Bir semtin adı, bir tabelanın ardındaki hikaye ve İstanbul'un hafızasına kazınmış bir aile, Altunizadeler. İstanbul'da yürürken bazen bir semtin adı durdurur insanı, Altunizade. Sadece bir durak değil, sadece bir mahalle değil, bir insanın, bir ailenin, bir dönemin izidir aslında. 19. yüzyıla gidiyoruz. Osmanlı'nın kalbinin attığı yıllar, sarayın, Enderun'un, vakıfların ve hayır işlerinin iç içe geçtiği bir zaman. Bu hikayenin merkezinde bir isim var. İsmail Zühtü Paşa, namı diğer Altunizade. Babası Hacı Ali Efendi, altın varak işiyle uğraşan, emeğiyle, sanatıyla tanınan bir usta. O altınla yoğrulmuş meslek bir gün soyadına dönüşür. Sultan Dori Mahmud'un verdiği lakapla Altunizade. İsmail Zühtü Paşa Enderun'da yetişir. Devlet görevleri, ticaret, büyük bir servet ama bu hikayede servet bir son değil, bir başlangıçtır. Çünkü o servet camiye dönüşür, okula dönüşür, çeşmeye, fırına, hamama dönüşür. Bugün Üsküdar'da adını taşıyan cami, Altunizade Camii, bir hayır anlayışının taşla, kubbeyle yazılmış halidir. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı, İsmail Zühtü Paşa cebindeki altını saklamaz. Orduya asker gönderir. Devlet onu nişanla ödüllendirir ama asıl ödül arkasında bıraktığı izdir. Ve zamanla bir yerleşim doğar. Bağlar, bostanlar, evler, insanlar, o bölge artık tek bir isimle anılır. Altunizade. Yıllar geçer, imparatorluk gider, cumhuriyet gelir ama isim kalır. Altunizadeler sadece taş yapılarla değil, kültürle de iz bırakır. Ailenin torunlarından Piraye, bir şairin Nazım Hikmet'in kalbinde yer eder, bir aşk hikayesi Türk edebiyatına karışır. İşte böyle bir semtin tabelasında okuduğumuz isim aslında bir ailenin hayırla yazılmış hikayesidir. Altunizade, bir insanın adından bir şehrin hafızasına.